Yedek Subay olarak askerliğimi 36. Piyade Alayı'nda yaptım. 36. Piyade Alayı. Van'ın Erciş kazasında bir piyade alayıydı. Kula çekti, orası çıktı. Asteğmen olarak gittim, askerliğe başladım. APGM, Asteğmen. 3 ay, 4 ay sonra alay komutanı beni çağırdı. Alay komutanı, koskoca alay komutanı. Hala ismi aklımda, şimdi görsem tanırım çağırdı, ne yalan söyleyeyim, çekine çekine gittim. Hani her zaman azarlanmışız, tokatlanmışız, ilafet mezunu, dindar insanlar, müslüman insanlar, İmam Hakim Okulu mezunları, devamlı alay edilmiş, hakaret edilmiş, küçük görülmüş, horlanmış olduğum için onları korka korka gittim. Esas giriş gösterdim, selamımı çaktım, komutanım, beni çağırmışsınız dedim sen kimsin dedi. Aç değmem falan onu falan dedim. Ha evladım dedi. Çok güzel bir karşılama yaptı. Senin dedi siciline baktım, dosyana baktım. Sen İmam Hatip okulu merzumuymuşsun dedi. Allah Allah. Daha bir karışık hal içine girdim. Ne olacak ki ya? Başım bela gelecek. Hep belalarla karşılaşmışız. Evet komutanım dedi. İmam Hatip okulu mezunum. Evladım dedi. Bizim dedi burada bir sumay kantinimiz var dedi, kantin kantin. Bugüne kadar dedi, kimi kantine sumay olarak verdiysen zarardan kurtulamadık, kırsızlıktan önünü alamadım dedi. Sen dedi derhal emir veriyorum, yeni kantin idaresini teslim alacaksın dedi. Dedim ki komutanım ben ilahiyat mezunuyum, fazla kuvvetli hesabım yok, matematiğim kuvvetli değil, eden anlamam, bilançeden anlamam, ticaretten anlamam, ben bunu yapabilir miyim dedim. Evladım ben sana hesap sormuyorum dedi. Sen git oraya teslim al, hırsızlık yapmasın, hırsızlığa müsaade etmesin, ben seni kötülüklere, haramlara dönüp bakmasın diye seni oraya gönderiyorum. Matematiğim kuvvetli diye göndermiyorum dedi. Vallahi böyle. Gittim teslim aldım. Emir tabi askersin emir geldi biliyorsun. Gittim sayım yaptırdım, döküm yaptırdım, sunay kantini teslim aldım. Zarardan başı kurtulmayan kantini 1970'i söylüyor, 70'de ben tezgah aldım. 1970 yılında 170 bin lira karla kantini ben ne söyledim? Arkadaşlar teslim ettim. Kırsızlığı önledik, yalancılığı önledik, ayakta çalmaları, çıkmaları önledik. Vallahi kantin toparlandı, kâne geçti ve çay yakmaya başladı. İmam Hatip okulu mezunları madem ki böyle güvenilir insanlar, emanet ediyorsunuz kantinizi, canınızı, vücutları, madem ki askere alıyorsunuz, silah emanet ediyorsunuz, efendim müddet emanet ediyorsunuz, her türlü emaneti rahatlıkla ölebiliyorsanız, bundan haksızlık yapmamışsa, teröre bulaşmamışsa, anarşiye katılmamışsa, millet aleyhinde ifadete girmemişse, sapık oğul içinde bulunmamışsa, sapık tarikatlar, sapık hareketler içerisinde bir tek mevzulu bulunmamışsa, daha ne istiyorsunuz? Bunların sayısını çoğaltacağınız yerde niçin okulları kapatıyorsunuz diye siz Müslümanlar soru sormayacak, kaygılar çekmeyecek misiniz?